Trendyol 1. Lig'in 3. haftasında Sitaş Yapı Pendikspor deplasmanda Adanaspor'u 4-3 yendi. Karşılaşmadan galibiyetle ayrılan Sitaş Yapı Pendikspor puanını 6'ya yükseltti.
Kaynarca Mahallesi Rıfat Ilgaz Caddesi'nde iki sürücü arasında yol verme sebebiyle kavga çıktı. Olayda bir kişi yaralandı.
Pendik Belediyesi'nin düzenlediği mahalle konserleri devam ediyor. Bu akşam saat 8'de Kurtköy Mahallesi Sanat Sokağı'nda Adnan Yılmaz sahne alacak.
Yakamoz akşamları, ada kıyıları tekne turu kayıtları bugün başladı. Etkinlik ise 29 Ağustos günü gerçekleşecek.
Pendik'te Marmaray İstasyonu'nda iddiaya göre başkasının ücretsiz kartıyla binmeye çalışan kadın yolcu ile güvenlik görevlileri arasında kavga çıktı.
Pendik Belediyesi, Martı Çocuk Akademisi Yazarlık Atölyesi öğrencileri hikaye ve şiirlerle dolu ilk kitaplarını yayınladı.
Haberlerimizin sonuna geldik.
Detaylarına erişmek için Pendik Gazetesi web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.